Yıl bin dokuz yüz doksan yedi, yer Boston Macworld Expo. Sahnenin arkasındaki gerilim salonu dolduran binlerce Apple sadığının yüzünden okunuyordu. Bu bir ürün lansmanı değil, bir hayatta kalma mücadelesinin ilanıydı. Silikon Vadisi'nin bir zamanlar en parlak yıldızı olan Apple artık kendi ağırlığı altında ezilen, can çekişen bir devdi. Şirketin kasasındaki nakit o kadar azalmıştı ki finansal analistler Apple'ın iflasını ilan etmesine doksan gün kaldığını fısıldıyordu. Bu biraz abartıydı belki ama bu soğuk ve acı gerçeğin ta kendisiydi. Raporlara göre şirket o mali yılda bir milyar dolardan fazla para kaybetmişti ve pazar payı bir zamanlar dalga geçtiği rakiplerinin bile fersah fersah gerisine düşerek yüzde üçlere gerilemişti. Peki bu noktaya nasıl gelinmişti? bin dokuz yüz seksen beşte kendi kurduğu şirketten kovulan dahi lider Steve Jobs'ın yokluğunda Apple ruhunu kaybetmiş bir gemi gibi okyanusa sürükleniyordu. Birbiri ardına gelen genel müdürler şirketin kanamasını durduramamıştı. Apple Newton gibi zamanın ötesinde ama pazarlaması felaket olan ürünler ya da Pippin gibi kimsenin anlam veremediği oyun konsol denemeleri şirketin milyarlarca dolarını buharlaştırmıştı. Her yeni ürün bir öncekinden daha büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor. Apple'ın o meşhur inovasyon kimliği yerini kimlik bunalımına bırakıyordu. O sırada ise teknoloji dünyasının diğer ucunda rakip bir imparatorluk yükseliyordu. Bu imparatorluğun adı Microsoft'tu ve hükümdarı Bill Gates kişisel bilgisayar pazarının mutlak hakimiydi. bin dokuz yüz doksan beşte piyasaya sürülen Windows doksan beş işletim sistemi dünyayı kasıp kavurmuş, bilgisayarları her eve sokan bir devrim yaratmıştı. Dünyadaki bilgisayarların yüzde doksanından fazlası Microsoft yazılımlarıyla çalışıyordu. Microsoft bir teknoloji şirketi olmanın ötesinde bir standart haline gelmişti. Adeta dijital dünyanın oksijeniydi. Apple ise bu oksijensiz ortamda boğulmak üzere olan bir zamanların asi prensiydi. İşte bu umutsuzluğun tam ortasında sürgündeki kral Steve Jobs kurduğu Next şirketinin Apple tarafından satın alınmasıyla yuvaya geri dönmüştü. Ancak herkesin aklındaki soru aynıydı. Tek bir adam enkaz haline gelmiş bir imparatorluğu kurtarmaya yetecek miydi? Yoksa bu görkemli bir tarihin acı dolu son perdesi mi olacaktı? Sahne teknoloji tarihinin en beklenmedik ittifakına, en akıl almaz kurtarma operasyonuna hazırdı. Her büyük hikayenin bir başlangıcı, her büyük rekabetin ise bir kırılma anı vardı. Apple ve Microsoft'un hikayesi iki farklı felsefenin, iki farklı dünyanın ve en önemlisi iki farklı karakterin yükseliş hikayesi. Bir yanda bin dokuz yüz yetmişlerin Kaliforniya'sında bir garajda dünyayı değiştirme hayali kuran, sanatı ve teknolojiyi birleştirmeyi takıntı haline getirmiş isyankar bir dahi vardı: Steve Jobs. Onun için bilgisayar soğuk bir hesaplama makinesi değil, insan zihninin potansiyelini ortaya çıkaracak bir düşünce bisikleti olmalıydı. Apple bu felsefe üzerine kuruldu. Kapalı, kusursuz, her detayı kontrol edilen estetik bir evren. Diğer yanda ise Harvard'ın koridorlarında geleceği satranç tahtası gibi gören, yazılımın donanımdan daha değerli olacağını herkesten önce fark eden pragmatik bir stratejist vardı: Bill Gates. Onun hayali her evdeki ve her masadaki bilgisayarın Microsoft yazılımı çalıştırmasıydı. Bu evrensel bir standart yaratma, uyumluluk ve pazar hakimiyeti üzerine kurulu bir vizyondu. Microsoft donanım başkalarına bırakıp endüstrinin ruhu olan işletim sistemini ve ofis programlarını lisanslayarak imparatorluk inşa etti.
Biri mükemmel bir ürün yaratmak istiyordu, diğeri ise vazgeçilmez bir standart. Bu iki zıt felsefe en başta düşman değil, tuhaf bir şekilde müttefikti. İlişkilerindeki ilk büyük kırılma teknoloji tarihinin en meşhur ihanet anlatılarından birine dayanır. Apple bin dokuz yüz seksen dörtte devrim niteliğindeki Macintosh bilgisayarı geliştirirken Microsoft projenin en önemli yazılım ortaklarından biriydi. Bill Gates sık sık Apple kampüsüne geliyor, Macintosh'un pencereler, ikonlar ve fare gibi unsurlardan oluşan grafiksel kullanıcı arayüzü karşısında büyüleniyordu. Bu arayüz komut satırlarının karmaşıklığını ortadan kaldırıp bilgisayarı herkesin kullanabileceği bir araca dönüştürüyordu. Ancak Bill Gates bu devrimi sadece hayranlıkla izlemiyordu. İddialara göre Microsoft ekibi aynı dönemde gizlice kendi grafiksel arayüzleri üzerine çalışmaya başlamıştı. Windows. Steve Jobs Microsoft'un Windows bir sıfır duyurduğunu öğrendiğinde ihanete uğradığını hissetti. Anlatılan hikayelere göre Bill Gates'i ofisine çağırıp bize bunu nasıl yaparsın, sana güvendik ve sen bizden çalıyorsun diye bağırdı. Bill Gates'in o meşhur soğukkanlılığıyla verdiği iddia edilen cevap aralarındaki ilişkiyi on yıllarca belirleyecekti. Bunu farklı bir açıdan görebiliriz Steve. Sanırım ikimizin de Xerox adında zengin bir komşusu vardı. Ben televizyonu çalmak için evine girdim. Senin benden önce davranıp çoktan çalmış olduğunu gördüm. Bu sözler Apple'ın kullanıcı ara birimi fikrini Xerox'un PARC Araştırma Merkezi'nden ilham aldığına bir göndermeydi. Bu olay sonrası Apple, Microsoft'a karşı yıllarca sürecek ve sonunda kaybedeceği o meşhur görünüm ve his davasını açtı. Bu dava iki şirket arasında sadece yasal değil, aynı zamanda buzdan duvarlar ördü. Artık bu bir iş rekabeti değil, kişisel bir savaştı. Steve Jobs bin dokuz yüz doksan yedide Apple'a geri döndüğünde önünde sadece finansal bir enkaz değil, aynı zamanda zehirli bir miras buldu. Microsoft ile on yıllarca süren ve şirketin kalan son enerjisini de tüketen patent davaları. Apple bir yanda nakit sıkıntısıyla boğuşurken diğer yandan Microsoft'a karşı sayısız cephede kan kaybediyordu. Daha da kötüsü Microsoft'un efsanevi Office yazılım paketi, Microsoft Office'in Mac versiyonu için yeni bir sürüm geliştirmeyi durdurma tehdidi Apple'ın tabutuna çakılacak son çivi olabilirdi. Çünkü Office olmadan hiçbir kurumsal müşteri ya da öğrenci Mac satın almazdı. Bu platformun fiilen ölmesi anlamına geliyordu. Jobs gururunu bir kenara bırakıp hayatta kalmak için oynaması gerektiğini biliyordu. Çözüm en beklemediği, belki de en istemediği yerdeydi. Redmond, Washington'daki rakip kalede. İşte o an teknoloji tarihinin en kritik telefon görüşmelerinden biri gerçekleşti. Steve Jobs bizzat Bill Gates'i aradı. Aralarındaki onca kötü anıya, ihanet suçlamalarına ve hukuk savaşlarına rağmen Jobs durumu net bir şekilde ortaya koydu. Anlaşma basitti. Apple'ın hayatta kalması Microsoft'un da çıkarınaydı. Bu bir yardım çağrısı değil, karşılıklı çıkara dayalı bir strateji teklifiydi. Peki Bill Gates can çekişen rakibini tek bir hamleyle yok etmek varken neden bu teklifi dinlesin ki? Cevap Microsoft'un kendi başındaki çok daha büyük bir dertte saklıydı. Amerikan Adalet Bakanlığı'nın başlattığı ve şirketi tekelcilikle suçlayan devasa antitrust soruşturması.
Microsoft pazarın yüzde doksanından fazlasını kontrol eden bir dev olarak rekabeti yok etmekle suçlanıyordu. Eğer en büyük ve en sembolik rakibi Apple iflas ederse bu durum hükümetin elindeki en büyük koz olacaktı. Bakın diyeceklerdi. Microsoft o kadar acımasız bir tekel ki en büyük rakibini bile piyasadan sildi. Bill Gates ve ekibi bu şeytani zeka ürünü hamleyle bir taşla birkaç kuş vuracaktı. Apple'ı hayatta tutmak, Microsoft'un tekel olmadığını, aksine pazarda sağlıklı bir rekabet olduğunu göstermek için paha biçilmez bir kanıt olacaktı. Bu, pahalı bir halkla ilişkiler kampanyasından çok daha etkili bir savunma mekanizmasıydı. Görüşmeler bu iki temel motivasyon üzerine kuruldu. Apple'ın hayatta kalma içgüdüsü ve Microsoft'un yasal olarak kendini savunma ihtiyacı. Anlaşmanın mimarisi bu karşılıklı çıkarlar üzerine dikkatle inşa edildi. Bu bir kurtarma paketinden çok stratejik bir ateşkes anlaşmasıydı ve dört ana sütundan oluşuyordu. bir. Finansal yatırım. Microsoft Apple'a yüz elli milyon dolarlık bir yatırım yapacaktı. Ancak bu kritik bir şartla gelecekti. Hisseler oy hakkı vermeyecek ve üç yıl boyunca satılamayacaktı. Bu, Microsoft'un şirketi ele geçirme niyetinde olmadığını, sadece destek olduğunu gösteren sembolik bir güvenceydi. iki. Patent barışı. Yıllardır süren tüm patent davaları karşılıklı olarak düşürülecek ve iki şirket arasında geniş kapsamlı bir patent çapraz lisans anlaşması imzalanacaktı. Bu hamle Apple'ın mahkeme masraflarından milyonlarca dolar tasarruf etmesini sağladı. üç. Microsoft Office garantisi. Anlaşmanın belki de en hayati maddesi buydu. Microsoft en az beş yıl boyunca Mac için Microsoft Office'in yeni sürümlerini geliştirmeyi ve desteklemeyi taahhüt etti. Bu, Mac platformunun ölmediğini ve geleceği olduğunu tüm dünyaya ilan ediyordu. dört. Internet Explorer hamlesi. Microsoft bu anlaşmadan somut bir kazanç daha elde etti. O dönemde Netscape ile kıyasıya bir tarayıcı savaşları içindeydi ve Apple, Mac işletim sisteminde Internet Explorer'ı varsayılan internet tarayıcısı yapmayı kabul etti. Bu dört madde iki düşmanı kaderlerini birbirine bağlayan zoraki müttefikler haline getirdi. Geriye sadece bu akıl almaz anlaşmayı dünyaya duyurmak kalmıştı. bin dokuz yüz doksan yedi anlaşması bir hayır işi değil, her iki tarafın da en büyük sorunlarını çözen pragmatik bir hamleydi aslında. Apple, iflastan kurtulmak için ihtiyaç duyduğu nakdi, yazılım desteğini ve yasal barışı elde ederken Microsoft tekelcilik davasına karşı en güçlü savunma argümanını kazandı. Tarayıcı savaşlarında da önemli bir mevzi elde etti. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi, Macworld Expo, Boston'dayız. Steve Jobs yıllar sonra ilk defa bir Apple sahnesinde şirketin kaderini belirleyecek o konuşmayı yapmak üzereydi. Siyah boğazlı kazağı henüz imzası haline gelmemişti ama o kendine has karizması ve sahne duruşu oradaydı. Salonu dolduran binlerce geliştirici, gazeteci ve Apple fanatiği bir umut ışığı arıyordu. Jobs şirketin içler acısı halini anlatan acı ama gerçekçi bir sunum yaptı. Apple'ın hayatta kalabilmesi için bazı zehirli ilişkileri bitirmesi gerektiğini söyledi. Herkes Microsoft ile olan savaşın bitmesinden bahsettiğini anladı. Ama kimse bir sonraki cümleye hazır değildi. Jobs, Apple'ın ilerlemek için bir ortağa ihtiyacı olduğunu Ve bu ortağın Microsoft olacağını duyurduğunda salonda önce şaşkın bir sessizlik, ardından da uğultular yükseldi. Asıl şok ise saniyeler sonra yaşandı. Jobs'ın arkasındaki dev ekranda uydu bağlantısıyla Bill Gates'in yüzü belirdi. O an Apple'ın kendi tarihinde yarattığı en güçlü imgeyle ironik bir tezat oluşturuyordu. Apple bin dokuz yüz seksen dört yılında Macintosh'u tanıtırken George Orwell'in romanına gönderme yapan efsane reklamında büyük biraderin dev ekranda kitlelere seslenişini ve isyankar bir sporcunun o ekranı balyozla parçalamasını göstermişti. O reklamdaki büyük birader I B M'i ve endüstriyel tek düzeliği temsil ediyordu. Ancak yıllar içinde Apple hayranları için yeni büyük birader her yeri saran Windows İmparatorluğuydu. Bill Gates olmuştu. Şimdi ise o büyük birader Apple'ın kendi sahnesinden adeta bir hayalet gibi onlara sesleniyordu. Salondaki uğultular yerini açık ve net bir yuhalamaya bıraktı. Bu davasına sadık bir kitlenin en büyük düşmanla yapılan anlaşma karşısındaki ihanete uğramışlığın hissinin sesiydi. Bu an Steve Jobs'un liderliğinin en büyük testlerinden biriydi. Kalabalığın öfkesini dindirmek yerine onlara bir yetişkin gibi davrandı. Sakin ama kararlı bir sesle tarihe geçecek o cümleleri kurdu. Burada bazı şeyleri geride bırakmalıyız. Apple'ın kazanması için Microsoft'un kaybetmesi gerektiği düşüncesini bir kenara bırakmanız gerekiyor. Bu sadece bir şirketin değil, bir kültürün de değiştiğinin ilanıydı. Artık saf idealizm ve düşmanlık dönemi bitmiş, hayatta kalmak için pragmatizm dönemi başlamıştı. Wall Street mesajı anında aldı. Apple hisseleri hızla artışa geçti. Finans dünyası fanatiklerin göremediğini görmüştü. Bu bir teslimiyet değil, bir yeniden doğuşun ilk adımıydı. Microsoft anlaşmasının sağladığı bu finansal ve zihinsel nefes alma alanı Jobs'a asıl sihrini yapma fırsatı verdi. Birkaç ay sonra Apple tarihinin en unutulmaz kampanyası başlattı. Think Different, farklı düşün. Bu bir ürün reklamı değildi. Bu şirketin ruhunun yeniden dirilişinin manifestosuydu. Albert Einstein, Martin Luther King, John Lennon gibi tarihin uyumsuzlarını, asilerini, sorun çıkaranlarını onurlandıran bu kampanya dünyaya ve en önemlisi Apple çalışanlarına şu mesajı veriyordu. Evet, hayatta kalmak için zor bir anlaşma yaptık ama biz hala kuralları değiştirenlerin, dünyayı farklı görenlerin eviyiz. Bu kampanya şirketin kırılan gururunu onardı ve bir sonraki devrimsel ürün dalgası için kültürel zemini hazırladı. Hadi biraz perde arkasından bahsedelim. Macworld sahnesindeki o tarihi anın yarattığı şok dalgası Boston'daki salondan çıkıp tüm teknoloji dünyasına yayıldı. İlk sarsıntı Apple'a ruhuyla bağlı sadık kullanıcı kitlesinden gelmişti. İnternetin o dönemki forumlarında, haber gruplarında ve e-posta listelerinde adeta bir iç savaş patlak verdi. Yıllarca kendilerini Microsoft'un gri ve sıkıcı dünyasına karşı savaşan renkli isyankarlar olarak konumlandırmış bu topluluk için bir teslimiyet senediydi bu. Birçokları için Steve Jobs, krallığını geri almak için en büyük düşmana ruhunu satmıştı. Bu finansal bir skandal değildi. Bu çok daha derin, ideolojik bir depremdi. Medya bu öfkeli ve ihanete uğramış kitlelerin sesini manşetlere taşıdı. Cehennem dondu mu? Apple Microsoft'a satıldı mı?
Bu ilk duygusal tepkinin hemen ardından teknoloji ve finans basınının daha derin soruşturmaları başladı. Gazeteciler bu anlaşmanın yüzeyde göründüğünden çok daha fazlası olduğunu seziyordu. Bill Gates gibi rekabeti acımasızca ezen bir iş insanının aniden bir hayırsever kesilmesi kimseye inandırıcı gelmiyordu. Kısa sürede içeriden sızan bilgiler ve uzman analizleri parçaları birleştirmeye başladı. Perde arkasındaki asıl hikaye Microsoft'un Adalet Bakanlığı ile yaşadığı ve şirketin geleceğini tehdit eden tekelcilik davasıydı. Anlaşmanın duyurulmasından sonra Ekim bin dokuz yüz doksan yedide Adalet Bakanlığı Microsoft'a karşı Internet Explorer'ı Windows'a entegre ederek rekabeti ezdiği gerekçesiyle dava açacaktı. Bu bilgi ışığında medya anlaşmayı yeniden yorumladı. yüz elli milyon dolar yatırım bir can suyu olmaktan çok Microsoft'un mahkemede sunacağı en büyük kanıt için ödediği bir sigorta primiydi aslında. Microsoft artık mahkeme salonunda biz rekabeti yok etmiyoruz. Bakın en büyük rakibimiz Apple'ı hayatta tutmak için yatırım bile yaptık. Mac kullanıcılarının da tarayıcımıza erişim hakkı olmalı diyebilecekti. Bu inanılmaz derecede zekice kurgulanmış bir savunma stratejisiydi. Wall Street Journal ve Business Week gibi yayınlar anlaşmanın finansal detaylarından çok dehasını öne çıkaran analizler yayınladılar. Böylece kamunun algısı Microsoft'un cömertliği anlatısından Microsoft'un soğukkanlı satranç hamlesi anlatısına doğru evrildi. İçeriden gelen bilgiler Apple tarafındaki çaresizliği de gözler önüne seriyordu. Şirketin o dönemki yöneticilerinin verdiği isimsiz demeçler Jobs'un bu anlaşmayı yapmaktan başka hiçbir seçeneği olmadığını doğruluyordu. Şirket kelimenin tam anlamıyla birkaç haftalık ömrü kalmış bir hastaydı ve bu anlaşma hayati bir kan nakliydi. Anlaşmanın mimarisinde rol oynayan Apple'ın finans direktörü Fred Anderson gibi isimlerin rasyonel yaklaşımı duygusal tepkilerin ötesinde şirketin matematiksel olarak kurtuluşunun tek yolunun bu olduğunu gösteriyordu. İfşa olan şey bir yolsuzluk değil, hayatta kalma pragmatizminin en çıplak ve en acımasız haliydi. Anlaşmanın mürekkebi kururken her iki şirket de kendi hesaplaşma anına doğru ilerliyordu. Ancak kaderleri birbirinden daha farklı olamazdı. Microsoft için hesaplaşma mahkeme salonlarında geldi. Amerikan Adalet Bakanlığı ve yirmi eyaletin açtığı tarihi antitrust davası doksan sekiz yılında başladı ve teknoloji dünyasını yıllarca meşgul etti. Microsoft savunmasının merkezine Apple ile yaptığı anlaşmayı bir yapıcı rekabet örneği olarak koysa da bu hamle onları yargılanmaktan kurtaramadı. Yargıç Thomas Penfield Jackson iki bin yılında verdiği kararda Microsoft'u rakiplerini ezen ve tüketicilere zarar veren kötü niyetli bir tekel olarak tanımladı ve şirketin ikiye bölünmesi gibi sarsıcı bir tavsiyede bulundu. Bu karar Silikon Vadisi'nde bir atom bombası etkisi yarattı. Her ne kadar Microsoft temyiz sürecinde şirketin bölünmesi kararını bozdurmayı başarsa da dava sonucunda ağır bir darbe aldı. Şirket yıllarca federal hükümetin denetimi altında faaliyet göstermek zorunda kaldı. İş yapış şekillerini değiştiren katı kurallara uymak zorunda bırakıldı. Apple anlaşması onları tamamen aklamamıştı ama belki de en kötü senaryo olan bölünmeden kurtulmalarında dolaylı bir rol oynamıştı. Hesaplaşma, Bill Gates'in imparatorluğuna gücünün sınırsız olmadığını acı bir şekilde hatırlatmıştı.
Apple için hesaplaşma bambaşka bir anlam taşıyordu. Bu dışarıdan gelen bir cezalandırma değil, şirketin kendi başarısızlıklarıyla yüzleşmesi ve bir anka kuşu gibi küllerinden doğmasıydı. Microsoft'tan gelen yüz elli milyon dolar ve ofis garantisinin sağladığı istikrar, Steve Jobs'a acımasız ama gerekli olan temizliği yapma fırsatı verdi. Jobs, Apple'ın ürün yelpazesini bir cerrah hassasiyetiyle budadı, birbirinin kopyası gibi duran onlarca farklı Macintosh modelini, yazıcıları ve Newton gibi başarısız projeleri tek kalemde iptal etti. Şirket sadece dört alana odakladı. Bireysel kullanıcılar için bir masaüstü ve bir dizüstü, profesyonel kullanıcılar için bir masaüstü ve bir dizüstü. Bu radikal sadeleşme Apple'ın mühendislik ve tasarım dehasını yeniden tek bir noktaya odaklanmasını sağladı. Bu odaklanmanın ilk meyvesi bin dokuz yüz doksan sekizde piyasaya çıkan ve dünyayı şoka uğratan iMac G üç oldu. Rengarenk ve yarı şeffaf kasasıyla iMac, sıkıcı bej kutulardan ibaret olan kişisel bilgisayar pazarına bir tasarım devrimi getirdi. Başarısı anında ve eziciydi. iMac sadece Apple'ı karlılığa götürmekle kalmadı, aynı zamanda şirketin kaybettiği inovasyon lideri kimliğini de geri getirdi. Ve bu sadece bir başlangıçtı. bin dokuz yüz doksan yedideki o anlaşmanın yarattığı temel üzerinde Apple yirmi birinci yüzyıla damga vuracak ürünleri birbiri ardından piyasaya sürmeye başladı. iki bin birde iPod, iki bin üçte iTunes Store, iki bin yedide iPhone ve iki bin onda iPad. Bir zamanlar günlük ömür biçilen şirket, kaderin bir cilvesi olarak bir gün kendisini kurtaran Microsoft'u piyasa değeri olarak fersah fersah geride bırakacak ve dünyanın en değerli şirketi olacaktı. Geriye dönüp bakıldığında Microsoft'un Apple'ı kurtardığı o gün aslında basit bir ticari anlaşmadan çok daha fazlasıydı. O gün bir şirketin en büyük rakibinin aslında hayatta kalması için en büyük şansı olabileceğini kanıtladı. Gururun ve öfkenin vizyon ve strateji karşısında nasıl diz çöktüğünün hikayesiydi. Ve en önemlisi teknoloji tarihinin en büyük geri dönüş hikayesinin yazılmasını sağlayan o ilk cümlenin kurulduğu gündü. O gün bin dokuz yüz doksan yedide Microsoft Apple'ın iflasını önlemedi aslında. Farkında olmadan bir gün kendisini tahtından indirecek rakibinin yeniden doğuşunu finanse etti. Ben Arman Acar. Bu saniyeye kadar izlediyseniz sizlere çok teşekkür ederim. Eğer içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız harika olur. Biliyorsunuz rakamlar kanalın büyümesine çok etkili. Bu arada ekibe destek olmak isterseniz katıl ve süperlerde aktif, onlardan da gönderebilirsiniz. Görüşmek üzere. Dur, hemen kaçma. Bu ya da bu videoyu izleyebilirsin ya da buradan kanala abone olabilirsin. Bir yerden de katılabilirsin. Görüşmek üzere.